İzmir'de yerel yönetimlerde en fazla tartışmalara neden olan konuların başında mezarlık sorunu geliyor. İzmir Büyükşehir Belediye Meclis oturumunda da gündeme gelen ve Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in de AK Partili isimlere çağrıda bulunduğu gündem maddesiyle ilgili kritik bir gelişme yaşandı.
Drenaj sistemi de toplanıyor.
Soyer'in yer tahsis etmiyorlar eleştirilerinin odağına gelen mezarlık konusuyla ilgili sosyal medya hesabından açıklamalarda bulunan AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ, Güzelbahçe Yaka Köyü'ndeki 9 taşınmazla ilgili Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın aldığı kararı paylaştı. Tunç Soyer'e de eleştirilerini yönelten Dağ, gerekli desteğin İzmirliler için verildiğini vurguladı. Dağ, paylaşımında şu ifadelere yer verdi.
Mezarlıklar konusundaki sıkıntılar bir süredir İzmir'imizin gündem maddelerinden biriydi. Mezarlıkla ilgili tüm sorumluluklar belediyeye ait olmasına rağmen İzmir Büyükşehir Belediyesi ısrarla hazine arazisini talep etmiş ve sorumluluğu hükümete atmaya çalışmıştır. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Tunç Soyer'in bu konuda hükümetimize yaptığı çağrı üzerine hükümet olarak gerekli desteği hemşehrilerimiz için vereceğimizi belirtmiştik. Fakat Sayın Soyer bu önemli husus için yetkili makamlarla görüşme yapmak yerine sadece bir yazı yazmakla yetinmiş, İzmirlilerin taleplerini hafife aldığını bir kez daha göstermiştir. Bizse ilgili yazının ardından söz verdiğimiz gibi hemşehrilerimizin önemli bir talebi olan bu konunun bizzat takipçisi olduk. Geldiğimiz noktada İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin Güzelbahçe Yaka Köyü'ndeki hazine arazisi olan bölgenin mezarlık olarak kendilerine tahsis edilmesi talebi Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından onaylanmıştır. Geçmişte birçok projede bugün de mezarlık konusunda olduğu gibi İzmir'in ihtiyaçları doğrultusunda İzmirli hemşerilerimizin hizmetkarı olmaya devam edeceğiz. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.